Değerli dava arkadaşlarım, Güç Birliği ailemiz, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyoruz. Bugün Teşkilat Başkanlığı nezdinde yapılan toplantımız sonucunda altmış dokuz ilde teşkilatlanmamız çalışmaları devam ediyor. altmış dokuz ilin kırk sekiz ilinde ve ilçelerinde seçim yeterliliğimizi almış durumdayız. Değerli dava arkadaşlarım, malumunuz olduğu üzere Güç Birliği Partisi'nde kongre sürecimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Bugüne kadar özverili çalışmalarından dolayı kongre sürecini tamamlamış olan emektarlarımıza, adanmışlarımıza bin selam olsun. Hepinizi tebrik ediyorum. Güç Birliği Partisi geleceğin Türkiye'sini şekillendirmek için bir avuç adam, adanmış vatanperverle beraber yola çıkan, tamamıyla hiçbir kirli gücün bulaşmadığı yerli, öz bir birliktelik olduğunu buradan tekrar sizlere hatırlatmak isterim. Yolumuz uzun, yolumuz dikenli. Biz bu yola çıkarken geleceğin Türkiye'sini kirlenmeden tertemiz hale getirebilmek için bir avuç vatanperverle çıkmış olduğumuz bu yolda bugün sayımız milyonları aşmış durumda. Biz Güç Birliği ailesi olarak bu birlikteliğe sahip çıkıp yarınları beraber şekillendirmek istiyoruz. Sayın Teşkilat Başkanımız Fatih Vakit Bilir, ilçe başkanlarımız ve üst yönetimimizle beraber biz bu gömleği giydik. Evet, az bir süremiz var. Bu süre zarfında sizlerden önemli rica ettiğimiz bir konu, bir an önce seksen bir ilde teşkilatlanmamızı tamamlayabilmek için birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerektiğini sizlere hatırlatırım. Değerli dava arkadaşlarım, biz kurumsal bir yapı olduğumuz için sizlerden özellikle rica ettiğimiz kesinlikle bireysel davranışları ortadan kaldırıp tamamıyla kurumsal olarak hareket etmek zorunda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Bu süreç zarfında e, Güç Birliği Partisi'nin çalışmalarının haricinde Güç Birliği Hareketi'nin Eylül ayı on beşi itibariyle haber ajanslarımızla, dershanelerimizle ve diğer e, platform, sosyal, ekonomik, kültürel çalışmalarımızla beraber faaliyete geçmiş olduğunu size buradan bildirmek isterim. Şimdi son süreçte meyve veren ağaç taşlanır. E, son süreçte ne yazık ki partimizden bir kısım ayrılan insanlar, partimiz, dava arkadaşlarımız, genel başkan dahil olmak üzere haklarında sağda solda boş boş konuşmaları vardır. Değerli arkadaşlar, biz yıllardır mücadelemizin içindeyiz. Yolumuz uzun ve dikenli. O yüzden şunu rahatlıkla diyoruz. Hiçbir kirli gücün içimizde yeri yoktur. Bize atmalarla, tutmalarla hiçbir şekilde zarar veremezler. Çünkü biz milli bir birlikteliyiz. O yüzden sizlerden önemli olarak şunu rica ediyorum.
Davanıza sahip çıkın. Her birinizin günlük yarım saat bile kendini davaya zaman ayırsa emin olun bir adım daha ileriye gideceğiz. O yüzden bugünden şunu sizlerden rica ediyorum. Sosyal platformlarda dahil olmak üzere güç birliğini ne kadar duyurabilirsek o kadar geleceğin Türkiye'sini inşa etmek için daha kararlı bir şekilde bir ve beraber oluruz. Bu yüzden sosyal medya asla terk edilebilecek bir alan değildir. Sizleri bir ve beraber olmaya davet ediyorum. O yüzden çalışmalara lütfen gerçekten vatan için, gerçekten davanız için, gerçekten aileniz için, gerçekten yarınlarınız için sahip çıkın. Sizleri sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Ve değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar diyorum. Şu an teşkilat başkanımız, genel sekreterimiz, Türk Devletlerinden sorumlu başkanımız, mali işlerden sorumlu başkanımızla beraber bugün yapılan toplantı sonucunda rahatlıkla şunu belirtebiliyorum. Biz altmış dokuz ilde teşkilatlanmasını, çalışmaları devam eden, kırk sekiz ilde ise yeterliliğini alan bir parti olarak geleceğin Türkiye'sini hep beraber kuralım. Saygılarımla.